Her adım bir risk, her risk bir kazanım. Düşmanlarım bekler, ben ise hiç durmam. Yıldızlar kadar parlak, gözlerimde umut var. Bu sokaklar benim, kalbimde cesaret taşır. Gözümde korku yok, hep ileriye bakarım. Başarı bir yolculuk, ben hep yolculuktayım. Sözlerimle yazarım tarihe adımı. Bu benim savaşım, kazanana kadar durmam. Hayat bir sahne, ben başroldeyim. Ritimle dans ederim, özgürlüğe kanat açarım. Beni durduramazsın, ben zincirleri kırarım. Bu benim hikayem, ben kalemi tutan adamım. Karanlık geceler, ardımda ışık var. Her düşüşte kalkarım, içimde bir yıldız parlar. Rüzgarlar sert eser, ben ise sağlam dururum. Bu benim kaderim, başarıyı kucaklarım. Hayat bir sahne, ben başroldeyim. Ritimle dans ederim, özgürlüğe kanat açarım. Beni durduramazsın, ben zincirleri kırarım. Bu benim hikayem, ben kalemi tutan adamım. Her notada bir anı, her kelimede bir iz. Bu benim dünyam, ben ise bu dünyanın sesi. Rap benim ruhum, sözlerimle yaşarım. Bu benim hikayem, sonuna kadar yazarım. Her notada bir anı, her kelimede bir iz. Bu benim dünyam, ben ise bu dünyanın sesi. Rap benim ruhum, sözlerimle yaşarım. Bu benim hikayem, sonuna kadar yazarım. Karanlık geceler, ardımda ışık var. Her düşüşte kalkarım, içimde bir yıldız parlar. Rüzgarlar sert eser, ben ise sağlam dururum. Bu benim kaderim, başarıyı kucaklarım. Hayat bir sahne, ben başroldeyim. Ritimle dans ederim, özgürlüğe kanat açarım. Beni durduramazsın, ben zincirleri kırarım. Bu benim hikayem, ben kalemi tutan adamım. Her notada bir anı, her kelimede bir iz. Bu benim dünyam, ben ise bu dünyanın sesi. Rap benim ruhum, sözlerimle yaşarım. Bu benim hikayem, sonuna kadar yazarım.